Ne yapıyorsun sen? Sen tek başına mı çıkıyorsun bu koca büyük kaydıraklardan? İki merdivenden tek başına mı çıkıyorsun? Tamam, dikkat, yavaş gel. Tamam. Dur, yavaş. Otur, otur, otur. Otur. Tamam. Hadi gel. Gel. Bırak ellerini. Gel. Oo. Ay. Şu ayakkabılar da takılmasa. Ama ayaklarına basma işte. Bunları kaldırman lazım. Hop. Ki kayasın. Ama çıkartamayız onları. Olmaz. Çıkartamayız. Ayaklarını böyle kaldırarak kay. <clears throat> Heh, öyle. Evet. Hadi bir daha. Bir daha. İşte önüne bak lan. Postlayacağım bir yere. Noa, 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 önüne bak. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Çakıyordun kafayı kız. Dikkat et. Dikkat et. Allah Allah. Çaktı yine. Bırak onu şimdi. Ne yapayım? Kapatayım mı onu? Yok, çıkarma, çıkarma. Çok rüzgar esiyor. Daha hala burnun akıyor bak. Yok, çıkartmak yok. Çıkartmak yok. Önünü kapamadım biraz rahat et diye. Hadi dikkatli. Yavaş yavaş. Careful. Şşt. Önüne bak, önüne bak. Önüne bak. Önüne bak. Devam et. Güneş. Hadi bakalım. Gel. Kay. Kay. Hadi. Ne oluyor ya? Kay. No. Tamam, bu no. Buradan kaymayacağız. Tamam, anladım. Yukarı çıkacağım. Tamam, çıkabiliriz. Çıkacağız. Çıkacağız. Böyle. Dur, yavaş yavaş yavaş. Yavaş yavaş otur otur. Kızım yavaş. Ay, ödümü kopardım be. Heh, hadi bakayım. Kaldır ayakları. Kaldır. Hop. Kaldır ama <laughs> başta kaldırman lazım. <laughs> Orada değil. Kaldır. Kaldır. Çıkartma, çıkartma onu, çıkartma. Salla, salla. Allah. Evet arkadaşlar. Noa bir park gördü ve parka parka dedi. Parka geldik. Parkta takılıyoruz baba kız.
Baba,
Annemizin yanına gideceğiz birazdan. Oradan çıkamayız. Hadi biraz esmeye başladı Noa. Oradan çıkamayız. Hadi son bir kere daha kayıp sonra bay bay diyelim parka.
No, no.
Birkaç kere daha kayalım o zaman. Hadi son bir kere daha ya. Ha? Hadi gel. Bir daha.
Bir daha.
Bir daha hadi kay.
Bir daha.
Koş koş.
Koş.
Koş. Salla patı. Hadi kay bakalım. Esmeye başladı. Son bir kere. Sonra bay bay diyoruz.
No, no.
Evet ama ya no demek yok. Her güzel şeyin bir sonu oluyor ne yazık ki.
Abi, abi.
Abi abi gel buraya gel. Burnu akıyor hala. Geçmedi burun akıntısı. Açık bakalım.
No, no.
Ha? No. Buradan mı kayacaksın? Otur, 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 otur. Şşt. Ulan Allah'ım ya Rabbim ya.
Kay.
Kız yüreğim ağzıma geliyor, yapma.
Kay.
Oradan mı kayacağım? Peki hadi gel.
Kay.
Tamam hadi çık bakalım. Dikkatli, sıkı tutun. Sıkı tutun. Yavaş yavaş.
Şişir.
Evet. Otur, otur. Otur. Orada otur.
Şalala.
Hadi kay bakalım. Kaldır ayakları. Allah. Kaldır ayakları. <laughs> Hadi de bana bay bay yap.
Baba.
Bye bye.